1920'li yılların ortalarında Marmara Denizi 1881 yılında olduğu gibi ama bu kez daha yoğun, hatta belki önceki dönemlerle karşılaştırıldığında adeta bir köpekbalığı akınına sahne olmuştur. 1926'nın Ocak ve Şubat aylarında yine azımsanmayacak büyüklükteki köpekbalıkları Marmara Denizi'nde görülmüştür. Yılın ilk günlerinde muhtemelen 21 Ocak'ta Büyükada'da İskeleye yakın bir mevkide balıkçılar 5 metreden fazla uzunluğa sahip 1 tonu aşkın ve 1 metre genişliğinde Cumhuriyet ifadesiyle bir deniz canavarı yakalamıştır. İkdam'ın bu balıktan bahseden Şubat başlarındaki haberine göre 1000 kilo sikletinde olduğu görünülen ve o döneme kadar denizlerimizde ve bilhassa İstanbul limanında canavar balığına tesadüf edildiği görülmemiştir denmiştir.